Tab dört sıfırlanma sonra M D M aktivasyonuna düşüyor. Biz M D M, M D M'sini kaldıracağız. Root yapacağız cihaza. Herhangi bir bilgisayara bağlamadan Wi-Fi üzerinden birkaç adımla root'unu yapıp M D M'sini kaldıracağız. Şimdi geliştirici seçenekleri geliştirici seçeneklerine girip U S B hata ayıklamasını aktifleştiriyoruz. Şu an aktif. Genelde geliştirici seçenekler, e, saklı oluyor. Onun için tablet hakkında girip derleme sürümüne birkaç defa bastığımız zaman geliştirici seçenekler çıkıyor. Geliştirici seçeneklerden de U S B hata ayıklamayı aktifleştiriyoruz. Arkasından Wi-Fi'mize girip devam edeceğiz. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra aşağıdan tablet hakkında giriyoruz. Tablet hakkından yasal bilgilere tıklıyoruz. Buradan açık kaynaklar lisansına dokunuyoruz. Herhangi bir boşluğa yazının üstüne basılı tutup tuttuktan sonra Google sağ tarafında Google Web araması çıkıyor. Tabletimizin sağ üst köşesinde. Oraya tıklıyoruz. Arkasından Google Chrome deyip devam ediyoruz. Burada Kingo Root'u indireceğiz. Android için.
Buradan indirilenler diyoruz. Buradan KingoRoot'a tıklayıp tekrardan ayarlar. Buradan bilinmeyen kaynakları aktifleştiriyoruz.
KingoRoot'u yükledikten sonra en üst köşede tıklıyoruz. Uygulama yöneticisi, sistem uygulamaları diyoruz. Buradan E B A Market, E B A S S O, güncelleyici, Etap klavye, M D M mesaj, M D M. Bunları kaldırıyoruz. Son kontrolümüzü yapıyoruz. M D M ile ilgili dosyalar var mı diye. Tamam, şu an cihazımızı kapatıp tekrardan açacağız. Tekrardan açtık cihazımızı. Şu an kurulumuna başlıyoruz. Şu an tabletimiz hazır. Rootlu vaziyette. M D M'si kalkmış vaziyette. Dediğim gibi e, root yapıldıktan sonra root üzerinden kalkması gereken iki, dört, altı parça. Yani altı tane dosyaya kaldırdıktan sonra işlemimiz tamam oluyor. Herkese kolay gelsin.